Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. yirmi dokuz Ağustos'tan yirmi yedi Ocak'a kadar Uranüs Retrosu Boğa Burcu'nda gerçekleşecek. Bu retro kişisel gelişim ve içsel büyüme dönemini başlatacak ve hatta bazı büyük hayat değişiklikleri yapmanıza ilham verecek. Astrolojide Uranüs bir başkaldırış ve yenilik gezegenidir. Etkisi istikrarsızlık ve öngörülmezlik getirme eğiliminde de olsa da dünyada devrim yapan ani değişimleri yaşamamız için önümüzdeki ketleri açıyor. Değişimden korkmak normal olsa da Uranüs bazen sizi rahatlatıp bu farklılıkları kucaklamanız için sizi hazırlıyor. Uranüs'ün bu değişim yağmuru yağdığına göre bu güçlü değişimin ardından kim bilir hangi konuma geleceğiz. Peki bu retroda nasıl davranmalıyız? Finansal olarak kendimize emniyet almak için tasarruf ve yatırım yapmalıyız. Sevgi ve dostluklar konusunda aydınlanmalar yaşanabilir. Kendin ol, olmak istediğin kişiyi kucakla ve bunun için ilerle. Uranüs Retrosu sırasında kullanmamız gereken kristaller peki neler olabilir? Finansal olarak bizi desteklemesi için sitrin kristalini kullanabiliriz. Selestit taşı her türlü değişiklik için koruyucu olacaktır. Numit her türlü içe dönük yolculuk için destekleyici bir kristaldir. Aynı zamanda negatif enerjiyi de uzaklaştırır. Berrak kuvars herkesin sahip olması gereken bir kristaldir. Niyetlerinizi tezahür etmek için bunu kullanabilirsiniz. Uranüs her yıl yaklaşık altı ay boyunca geri harekette bulunuyor. Tüm gerilemeler bizi harekete geçmeye ve karar almaya davet etmek yerine düşünmeyi, yeniden yönlendirmeyi ve yeniden tanımlamayı teşvik ediyor. Ve bu gerileyen Uranüs bizi kendimize gerçek değerlerimizin ne olduğunu ve kalplerimiz için değerli olanlarla uyumlu bir yaşam yaratmak için becerilerimizi ve yeteneklerimizi nasıl daha iyi kullanabileceğimizi sormaya çağırıyor. Bizi konfor alanımızdan dışarıya çıkmaya zorluyor, değişimi memnuniyetle karşılamaya davet ediyor ve biz daha hazır olmadan bilinmeyene doğru itiyor. Yine aynı zamanda Uranüs'le alakalı olan labradorit kristalini de kullanabilirsiniz.
Bu taş iç ve dış dönüşüm zamanında size yardımcı olacaktır. Son olarak kaosun ve kafa karışıklığının içinden geçiyormuş gibi hissettiğinizde içinizdeki ışığı görmenizi diliyorum. Derin ve geniş içgörüleri açığa çıkarın. Böylece kendinizin en parlak ve en büyülü versiyonunuza geçin. Sevgiyle uygulayınız.